Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle yoğurt yapacağız hep birlikte. Bakalım nasıl yapıyoruz yoğurdumuzu ama ne zaman? Az sonra. Mümkünse bir çelik tencere alarak işe başlıyoruz. Şöyle hemen birazcık suya tutuyoruz. Bunu yapma sebebimiz sütün altının tutmasını önlemek efendim. Ve arkadan hemen şöyle ocağımızı yakıyoruz. Hızlıca tenceremizi ocağa oturtuyoruz. iki litre süt var elimde. iki litre sütümü tencerenin içine boşaltıyorum. Evet. Bundan sonra sık sık karıştırarak dibinin tutmasını engellemeye çalışacağım. Şöyle kaynama seviyesine gelene kadar sütümüzü karıştıracağız. Sütümüzün kaynamasını beklerken ben şöyle iki litre süt için aşağı yukarı iki yemek kaşığından az maya kullanmak istiyorum. Şöyle güzelce oda ısısına getirdiğim mayayı, bu çok önemli, buna lütfen dikkat edin, özen gösterin. Güzelce karıştırıyorum. Oda ısısında olması çok önemli. Aksi takdirde istediğimiz verimli sonuçları alamayız. Yoğurdumuz öyle taş gibi olmaz. Bir yandan da şöyle arada sütü karıştırıyorum. Evet.
Evet, sütümüz kaynama derecesine geldi. Artık altını kapatacağım. Çünkü günlük pastörize süt kullanıyorum. O yüzden içindeki yararlı bakterilerin ölmesini istemiyorum ki yoğurdumuz prebiyotik özelliğini bize sonuna kadar sunabilsin. Artık altını kapatıyorum ve birazcık şimdi soğumak üzere yine karıştıra karıştıra soğumasına devam edeceğim. Soğumayı bekleyeceğiz. Şimdi efendim yoğurdumuzun soğuduğunu düşünüyoruz. Ne yapıyoruz? Hani şu meşhur anam babam yöntemi, atalarımızdan kalma, şöyle küçük parmağımızı içine daldırıyoruz, öyle değil mi? Parmağım içinde evet böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz saniye kadar durabiliyor. Ama hemen şöyle bir şey yapalım. Bu elimde görmüş olduğunuz bir dijital ısı ölçer, yemeklerde kullanılıyor. Sütümüzün e, uygun mayalanma ısısına gelmesi için e, yaklaşık olarak kırk üç kırk beş derecelerde en fazla olması gerekiyor. Bakın ısı ölçer şu anda kırk sekiz nokta altı oldu. E, bunun nedeni aslında küçük parmağımızla ölçmek çok fazla doğru değil. Çünkü e, herkesin elinin <laughs> ayarı diyelim, ısı algısı e, yaşına, cinsiyetine, hatta e, yaptığı, çalıştığı işe göre değişiklik gösteriyor. Yani elinizle çalışan biriyseniz mesela e, eliniz ısıyı algılamayacaktır. Bu nedenle de e, sütün mayalanması ile ilgili sıkıntı yaşanabilecektir. Şimdi yine böyle işte kırk üç kırk beş derecelere düşmesini bekliyorum sütün. Bu yüzden de e, madem böyle bir medeniyet gelmiş, e, bu ısı ölçer e, daha yüksek fiyatlara bulacağınız gibi piyasada son derece uygun fiyatlarda e, satılıyor. Çok kolaylıkla elde edebilirsiniz. Ben de internetten getirttim. E, son derece uygun fiyatlı bir şey. Her evde, işte en azından yoğurt yapılan her evde bulundurulması gerekiyor. Hindi yaparken, et yaparken aslında pek çok e, yemek yapımında işinizi görecek, uygun sıcaklık derecesini size sağlayıp yemeğinizin işte daha lezzetli olmasını sağlayacak bir mutfak gerecidir kendileri. Şiddetle tavsiye ederim elbette sizlere de. Şimdi bir kere daha şöyle ölçelim bakalım. Durum ne olmuş? otuz beş, otuz sekiz derece, kırk derece, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Evet, yükselmeye devam ediyor hala. O zaman uygun sıcaklığı bulduğumuz zaman ben tekrar geri dönüş yapayım sizlere efendim. Evet, şimdi yeniden şöyle hemen derecemizi sütümüzün içine daldırdık. Bu arada dereceyle ilgili bilmeniz gereken, e, özel bilgilerden bir tanesi var. Hani bu, e, şeffaf kapaklarımız var ya tencerelerimizin üstünde. E, onların üzerlerinde buharın, e, fazla buharın dışarı çıkması için bir delik vardır. E, bu dereceyi o deliğin içerisine de, e, soktuğunuz zaman, e, tam gelecektir. E, derecenizin tencerenizin içine düşmesini engelleyecektir. Evet, şu anda ısımız kırk dört nokta beş, kırk dört nokta altı. Evet, aşağı yukarı istediğimiz ısıya ulaştık. Aslında, e, dibine değdirdiğim için oluyor. Çünkü, e, ızgaralar sebebiyet veriyor birazcık ama istediğim ısı aslında bu. Üst kısmı bu kadar, sütün üst kısmı bu kadar sıcak değil. Bakın gördüğünüz gibi şöyle, evet, bakın düşmeye başlıyor. Evet, yani, e, sütümüz yeterli ısıya geldi anlamına geliyor bu. Şimdi hemen sıradaki ve en önemli işlemimize geçiyoruz. Bu kırk dört derecelerdeki sütümüzü yavaş yavaş sabırla, sıkılmadan, e, bu mayamızın içerisine karıştırıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz bu işlemi. Aksi takdirde sütümüz kesilecektir. Ya diyelim ki kesildi süt. Ee, sakın atmayın. Ee, çok güzel lor peyniri yapabilirsiniz. Bir başka videomda da sizlere, e, lor peyniri yapımını paylaşayım aklıma gelmişken. O da çok keyifli oluyor. Çok seviyorum lor peynirini. Ee, sık sık evimizde neredeyse hiç eksik olmayan peynirlerden bir tanesi de lor peyniri. Şöyle yavaş yavaş ikisinin ısısının homojen bir şekilde birbirine karışmasını sağlıyorum. Ben hiç riske etmiyorum. Ee, böyle işte üç dört kaşık koyup ondan sonra bütününü karıştıranlar var. Ee, ben <laughs> ona cesaret edemiyorum. Özellikle sütün kilosunun bugünlerde şu halleri aldığı durumda, e, maalesef öyle bir lüksüm yok kendi adıma. O yüzden de bunu böyle epeyce bir süre bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim.
Bir elimde kamera, bir elimde kaşık. Biraz zor bu işlemler oluyor ama umarım e, beğeniyorsunuzdur. Ha, beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada az sonra çok büyük bir sürpriz gelecek sizler için. Bilmiyorum, belki bileniniz vardır ama bilmeyenleriniz olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu öyle herkesin bildiği yoğurtlardan birisi olmayacak. Biraz daha farklı işlemlerden geçecek. Sanıyorum artık burası yeterince oldu diye düşünüyorum. Ay dedim ya tek elliyim diye. Onun için şöyle karıştırıp sonra hızlıca <laughs> şöyle şuna karıştıracağım. Evet. İnşallah başına bir iş gelmez bu esnada. Gerçekten üzülürüm çünkü. Evet, burası şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Çünkü neden? Ee, çok fazla mayanın içerisine sütü karıştıra karıştıra gittim. O yüzden de çok fazla bana herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Şimdi efendim gelelim e, işin çok böyle e, önemli püf noktalarından bir tanesine. Şimdi şurada görmüş olduğunuz şekerim var, tuzum var ve bir adet de karbonatım var. Şimdi sütümüzün içerisine şuradan şöyle bir kaşık şeker koyacağım. Şöyle bir kaşık kadar tuz koyacağım ve hemen şöyle yarım kaşık kadar da karbonat ekleyip tekrar karıştıracağım. Şimdi e, neden bunları kattığımı merak edeceksiniz. Bilmeyenleriniz varsa e, anlatayım. E, özellikle çiğ sütten yapıyorsanız yoğurdunuzu, e, çiğ sütün içerisindeki o süt asitini karbonat e, çok harika bir şekilde nötralize ediyor sütün asitini. E, bu da içindeki e, bize faydalı olan bakterilerin e, üreyebilmesi için e, güzel bir ortam oluşturuyor. Karbonat bu nedenle gerekli ve aynı zamanda da yoğurdunuzun daha e, sert olmasını sağlıyor. Şekeri koymamızın nedeni e, Sütün içerisindeki e, o mayayı aktifleştirmesi ve de o aktifleşen maya ile birlikte daha hızlı e, sütün mayalanmasını sağlamak oluyor. E, tuzunsa buradaki görevi e, hem çok fazla lezzet veriyor hem de sütün e, yani yoğurdumuzun ekşimesini engellemiş oluyor. Şimdi dilerseniz artık kaplarımıza koyma işlemlerine geçebiliriz ama orada da püf noktalarımız var. Sakın bizden ayrılmayın efendim, hemen geliyorum. Şekerimizi, karbonatımızı, tuzumuzu ve mayamızı eklediğimiz sütümüzü hemen istediğimiz kapların içerisine hemen şöyle dolduruyoruz. Zemine bir tane peştemal serdim. Ee, peştemal kullanmamın sebebi henüz havalar daha sıcak. O nedenle e, kış mevsimine girmediğimiz, mutfaktaki derecelerin e, daha çok düşük derecelere düşmediği dönemler olduğu için e, peştemal yeterli geliyor. Kışın yaptığım yoğurtlarda aşağıya e, mutlaka şöyle kalınca bir e, büyük vücut havlusu seriyorum. Evet, o yoğurdumuzu da doldurduk. Sanıyorum şöyle yapabiliriz artık. Şöyle hepsine eşit şekilde bölüştürelim. Sütümüz ziyan olmasın. Çünkü her damlası çok değerli. Evet. Şimdi önemli püf noktalardan birisine geldik. Ee, bunların üstlerini kesinlikle cam bir kapakla ya da herhangi bir şeyle bir kapakla kapatmıyorum. Böyle bir kağıt havlu kullanıyorum. Onu da şöyle lastikliyorum. Kağıt havlu ne işe yarıyor diye düşünebilirsiniz. Kağıt havlu e, hala belli bir ısıda olan, şunu atalım, yoğurdun dışarıya buhar çıkarmaya devam ediyor. O fazla buharı alacak ve yoğurtlarımızın kıvamının çok güzel olmasını sağlayacak.
Hoppa. Bir lastik sıkıntısı yaşadım. Gerçekten hem mutfağım çok küçük hem bayağı sıkıntılı oluyor. O yüzden de tek başıma olmak da bir problem burada. Evet. Şimdi şöyle güzelce kapatıyorum. beş saat bu şekilde burada duracak. beş saat sonunda bu güzel çocukları alıp buzdolabına koyacağız. Yine bir yirmi dört saat kadar aşağı yukarı eğer orada durursa çok daha güzel, çok daha kıvamlı ve de lezzetli olacaklardır. Evet, yirmi dört saat geçtikten sonra, yani bir gün sonrasında yoğurdumuz artık afiyetle tüketilmek için hazır. Bakın gördüğünüz gibi gayet lezzetli ve de taş gibi oldu. Hepinize afiyet olsun.